Geçip giden ömrüme, sen ve ben diye başlayıp biz ile bitemeyen, yarım kalmış bir hikaye bu sadece. Anmıyorum artık ne adını ne de anılarını ve yazmıyorum artık sana dair hiçbir kelam. Aslında ne defter bitti ne de kalem. Biten hem kelamdı hem de selam. Hiçbir silgiyle silinemeyen, akılda ve kalpte kalan hayalleri hapsettim yüreğime. Hücremde kanayıp duruyorum aynı acılarla. Ne unuturum ne de bir adım atarım iyileşmek adına. Kalsın tüm yaralarım ve acılarım. Ben onlarla bir bütün oldum. Bana insanların vefasızlığını unutturmasınlar yeter. Çivi gibi çakıldı anılar beynime. Her yer eskidi. Vakitler geldi, geçti. Sanki bir an dünya yıkıldı. Sonra yeniden yapıldı gibi. Mevsim değişti. Yıllar geçti. Ama içimin acıları dinmedi. Her şey değişti. Ama anılar aynı yerde duruyor. Bir onlar yıkılmamış, kaybolmamış. Nasıl bir şeydir ki o? Saniyesi saniyesine aklımda. Anılar bir bir dile geliyor bazen dünyamda. Sen ve ben diye başlayıp biz ile bitemeyen yarım ve buruk bir hikayenin en çok acı çeken tarafıyım. Dünya acı bir tat bırakıyor damağımda. Tadım yok. Her yer bahar. Ama ben kuru bir dal misaliyim. Biz olamadık ama acıtan bir iz bıraktık kalbimde. Ben de çok haksızlık ettim kendime. En ağır hasarı aldı bu ömrüm. Belki sana hiçbir şey fark etmez. Ama ben öldüm ve sen görmedin. Neden?